Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle e, borsalardaki bankaların e, müdahalesine, olası müdahalesine ve aynı zamanda Bitcoin tarafındaki fiyatlamalara odaklanıyor olacağız. E, ardından da küresel piyasalardaki enflasyon ve faiz ilişkilerine yönelik açıklamalar yapıyor olacağız. E, tabii ki bu sırada Yöneltmiş olduğunuz soruların tamamını e, yanıtlıyor oluruz. E, lütfen e, herhangi bir sorunuz olduğu takdirde önemli veya e, önem seviyesi düşük olsa da hiç fark etmez, sorunuzu iletin, biz de yanıtlamaya özen gösterelim. Şimdi Bitcoin tarafında e, otuz sekiz bin doların üstüne taşınıldı ve iki farklı konu e, gündeme geldi. Bunları ele almamız lazım. E, birincisi e, Hindistan'ın olası regülasyon konusunun e, bir kez daha ertelenmiş olması durumu ve e, bu konudan kaynaklı olarak bir rahatlama söz konusuydu. Dün geri çekilmelerin ardından yükseliş gözlemlemiş olduk. İkincisi ise, yani bu aslında önem seviyesi e, oldukça yüksek bir konu ama e, Hindistan'ın hala regülasyon getirip getirmeyeceği konusunda bir e, çözüm söz konusu değil. E, İkincisi Rusya e, özellikle kripto para sektörüne ilişkin e, dört beş farklı adım açıklamasında bulundu e, ve bu açıklamaların içerisinde e, şu şunun gibi detaylar var. Küçük yatırımcıların ya da yeni nesil yatırımcıların eğitilmesi gibi bir detay da var. E, yani burada aslında amaçlanan e, konu Rusya'nın e, kripto para sektöründe yatırım yapan e, şahısların e, bilinçlenmesi ve sadece sert fiyat hareketliliklerinden para kazanma güdüsü e, oluşmaması adına daha sağlıklı bir şekilde yatırım yapabilmesi adına eğitim vermeyi e, düşündüğünü gösteriyor. Bu kripto paralar için olumlu bir e, gelişme. Özellikle e, altcoin'ler için belki olumsuz olabilir. E, buradaki hacmi azaltabilir ama e, ciddi bir gelişim sergileyen ve ciddi hacmi olan kripto paralar için, finansal piyasaların ihtiyacı olan kripto paralar için çok önemli bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada altcoin olarak saydığımız, aslında altcoin demeyelim ona, shitcoin'ler denilen o aslında neredeyse hiçbir işe yaramayan birimlerden bahsediyoruz. Bunlar için kötü olacak ama tabii ki Ethereum, Bitcoin gibi, Solana gibi ya da işte e, Polkadot gibi, e, Cardano gibi birimler için de pozitif olabilir. Tabii ki bunların gelişim sürecine de bağlı olacak. Şimdi bunlar önemli iki konu e, olarak önümüzdeydi. Ancak bunlardan çok daha önemlisi var ki o da J P Morgan tarafından açıklanan rapor. Bitcoin ve Ethereum üzerinden bazı açıklamalarda bulundular. Özellikle Bitcoin'in yüz elli bin dolar olma ihtimali değerlendirilmiş raporda. Şimdi e, bu içerikte şöyle bir detay var. E, J P Morgan aslında yüz elli bin dolar olup olmaması durumunu şuna bağlıyor. Ons altın ile Bitcoin'in e, kıyaslanabilmesi için gereken fiyattan bahsediyorlar.
Bunun da bahsedilme sebebi, hatırlarsanız iki bin on yedi yılında Bitcoin sert yükseliş gösterip de yirmi bin dolara e, dokunma eğilimindeyken şöyle bir e, yorum vardı yeni nesil yatırımcılardan. E, gelenekselciler bu duruma karşı çıkarken ons altının daha sağlıklı bir e, araç olduğundan, e, koruma aracı olduğundan ve çeşitli detaylardan bahsederken e, Bitcoin için şu yorumda bulunmuşlardı. Çok yüksek riskli ve e, uzun vadede ons altın ile yarışamaz yorumunda bulunmuştu gelenekselciler. Ama yeni nesil yatırımcıların da söylemi şu yöndeydi. Artık enflasyondan korunma yöntemi olarak ons altın da fayda sağlamıyor çünkü ekstra bir getirisi söz konusu değil. Bazı ülkelerde fayda sağlayabiliyor, bazı ülkelerde ise fayda sağlayamadığı noktalar var. Ama kripto paralar be- beklentinin üzerinde ya da enflasyonun üzerinde bir kazanç getirebilir yorumunda bulunmuşlardı ve ons altın ile Bitcoin'in, gümüş ile Ethereum'un yarışabileceği konusunda, e, hacimler açısından yarışabileceği konusunda yorumlarda bulunuyorlardı. Şimdi yıllar içerisinde, bu beş sene içerisinde e, J P Morgan bunun bir derlemesini yapmış ve diyor ki Bitcoin yüz elli bin dolara, bu sınırlı varlığın yüz elli bin dolara yükseliş göstermesi gerekiyor ki ons altın ile yarışabildiğinden bahsedebilelim. Şimdi bu gerçekçi mi? Açıkçası tek kelimeyle özetleyecek olursak gerçekçi. Ama maalesef bunun bir aması var. Burada şunu göz ardı etmemek lazım. Ee, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üç yılında Fed ve diğer bankalar, merkez bankaları enflasyon ile mücadele verirken Bitcoin'in oynayacağı rol çok önemli. Yani bu süre zarfında bekleme aracı olarak kullanılmaya devam eder ise ve aynı zamanda volatilitesi gerçek anlamda ekonomistlerin de aktardığı gibi gerçek anlamda düşüş eğiliminde ise o zaman gerçekten yüz elli bin dolara çıkış gösterebilmek için yeterli sonucu elde edebiliriz. Bu kademe kademe yükselişi e, beraberinde getirebilir. Çok hızlı bir yükselişten ziyade kademe kademe yavaş yavaş ihtiyaç duyuldukça yükselişi beraberinde getirebilir ve Bitcoin'in önümüzdeki yıllarda bekleme aracı olarak kullanılma oranını arttırdıkça yükselişine tanık, tanıklık edebiliriz. yüz elli bin dolar bu açıdan gerçekçi ama iki bin yirmi iki yılında yüz elli bin dolar olabilir mi sorusunun karşılığını verebilmek çok da mümkün değil. Zaten J P Morgan'da e, bildiğiniz üzere fiziki olarak iki bin on bir yılından bu yana gümüş biriktiriyor. Bunun biriktirilmesi gerçekleşirken, gümüş biriktirirken sizce Ethereum tarafında ya da Bitcoin tarafında e, kuvvetli yükselişlere sebebiyet verebilecek bir hamle yaparlar mı? Kesinlikle. Bir taraftan portföylerini çeşitlendirirken destek olurlar ama çok sert yükselişlere sebebiyet verecek de bir yatırım gerçekleştirmeyecekler. Bu sebeple e, biz de yatırımlarımızı e, değerlendirirken bunu bilerek daha gerçekçi bir tavırla ilerlememiz lazım. Şimdi günlük gün içerisindeki ya da hafta boyuncaki e, hafta boyunca gerçekleşebilecek olan fiyatlamalara e, değinecek olursak e, özellikle Bitcoin'in kırk bin doları hedefleyebileceğini, kırk bin dolardan kırk iki bin dolara yükseliş gösterebileceğini söylememiz mümkün. Şu andaki görünümde birazdan petrol tarafında da ons altın tarafında da anlatabileceğimiz bir enflasyon görüntüsü var. Şimdi bu açıdan e, Bitcoin de etkileniyor. Enflasyon yükselişini sürdürebileceği için ve e, daha küçük ölçekli ülkelerde bunun daha fazla problem yaratmaya devam edeceğini düşündükleri için Amerika tarafından I M F'e destek e, verme gibi bir e, eğilim söz konusu. Bildiğiniz üzere her, e, neredeyse her tasarıya karşı çıkan demokratlardan bir tanesidir Elizabeth Warren. E, ve kendisi kripto paralarla alakalı düşünceleri açısından e, kripto para yatırımcılarına çok da fazla e, problem çıkarmıştır. Ama bu kez küresel piyasaların toparlanabilmesi için, enflasyon görünümünün toparlanabilmesi için e, öne sürmüş olduğu hamle Bitcoin'in yükselişine de e, destek olmuş oldu. Daha fazlası gelebilir mi? Evet, gelebilir. I M F'e maddi bir destek sağlamak, bir fon ayırmak ve aynı zamanda e, daha gelişmemiş ülkelere, gelişmekte olan ülkelere yardımları arttırabilmek I M F üzerinden. Tabii bunun şeytani bir tarafı da var ama e, biz iyi tarafından e, da yorumla, yorumlamaya devam edelim. Bunun uzun vadede e, önemli bir aslında destek sağlayacağını da belirtelim. Yani tedarik zincirinin toparlanması için önemli bir destek olacak. Bu da Bitcoin'in fiyatının normalleşmesi demek oluyor. Biz de kırk bin dolara doğru toparlanma gösteriyoruz. Yani piyasa katılımcısının biraz daha e, artık e, toparlanma gösterebiliriz düşüncesinin ön plana çıktığı bir görüntü. Şimdi ons altın için de böyle bir durumdan bahsetmemiz mümkün. E, görmüş olacağınız üzere yükseliş gösteriyoruz. bin sekiz yüz on dörde doğru alıcılı ataklar görebiliriz.
Bunun şu şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. E, ons altın ve petrol için iki farklı konuyu ele alacağız şimdi. Birincisi enflasyonun yükselişi konusunda e, söylemler hem e, Avrupa'dan gelen hem Amerika'dan gelen kurumlardan gelen söylemler şu yönde: e, enflasyon yüksek seyretmeye devam edebilir. Merkez bankaları buna müdahale edecek. Değil mi? Bu söylem buydu. Şimdi ons altının şu e, göstermiş olduğu yükselişte enflasyon bir. İkincisi Rusya'ya Amerika ve İngiltere'den yaptırımlarla alakalı açıklamalar gelmeye başladı. Biliyorsunuz yaptırım uygularız, yaptırım uygularız. Sürekli bu şekilde ilerleniyordu. Artık yaptırımın çeşitleri hakkında da detaylar veriliyor. Rus, Rus elitlerine yaptırım uygulanacağı yönünde söylemler var Amerika tarafından. İngiltere'nin söylemleri de çok sert bir şekilde ilerliyor. Bu da ons altın tarafında talebi arttırıyor. Ukrayna krizi e, devam ederken bildiğiniz üzere Amerika'da şöyle bir açıklama yapılmıştı. Şubat on beşte Rusya Ukrayna'ya girebilir, işgal edebilir şeklinde bir söylem vardı. Bunun karşılığını görüp görmeyeceğimizi önümüzdeki on beş gün belirliyor olacak. Hatırlamakta bunu fayda var. Ons altın yükselişi bin sekiz yüz on dörde doğru devam edebilir. Ancak dün Fed'in içerisinden bir yaklaşık bir, bir buçuk haftadır beklediğimiz elli baz puanlık söylem geldi. Fed yetkilileri diyor ki Mart ayında biz yirmi beş baz puanı değerlendirmeye alacağız. Doğru, ama elli baz puanlık faiz artışını da konuşmamız gerekiyor. Sonunda beklediğimiz açıklama geldi. Bu demek oluyor ki önümüzdeki günlerde ons altın fiyatlamaları eğer Rusya-Ukrayna krizi devam etmez ise bu yaptırımlardan ons altın yukarı yönlü fiyat hareketliliğine e, devam etmez ise Fed'in fiyatlamasını ön plana çıkarabilir ve bin yedi yüz seksen sekiz, bin yedi yüz yetmiş yedi, bin yedi yüz altmış üç ve bin yedi yüz elli iki gibi kademelere doğru derinleşme gösterebilir. Yavaş yavaş kademe kademe e, Fed fiyatlamalarını görüyor olabiliriz. Yükseliş kısıtlı kalabilir Fed fiyatlaması devreye girdiğinde. Lütfen dikkatli olalım. Bugün için yükseliş devam edebilir yorumunda bulunuyoruz. Ancak gördüğünüz gibi çok çok kritik bir noktadayız. bin sekiz yüz dolar üstünde günlük kapanış görmez isek bin sekiz yüz on dört ihtimalini de ortadan kaldırabilir ve bir kez daha geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Şimdi petrol tarafına geçiş yaptığımızda yine benzer konular var. Enflasyonun yükseliş göstermeye devam edeceği düşüncesiyle Ham petrol fiyatlarında toparlanma görüyoruz ve aynı zamanda buna yapılacak olan müdahalelerden kaynaklı e, tedarik zincirinin çözümlenebilmesi için bir fonlama yaratılması konusundan kaynaklı olarak ham petrol yükseliş gösteriyor. Bir taraftan bu var, sürecin iyileşmesi, bir taraftan da Rusya krizinden kaynaklı olarak petrol fiyatlarının OPEC Plus ülkeleri tarafından arttırılma ihtimali. Yani Rusya önderliğindeki ülkelerin petrol fiyatlarını yükseltmek için çaba sarf etme ihtimali, doğalgaz fiyatlarını yükseltmek için çaba sarf etme ihtimali değerlendiriliyor. seksen dokuz kırka yükseliş gösterebiliriz ve doksan doları hedefleyebiliriz W T I tarafında diyoruz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Şimdi bir diğer konumuza geçiyoruz. Borsalar. Bakın, Almanya'da enflasyon verisi e, revize edildi. beş nokta yedi açıklanmıştı geçtiğimiz dönem verisi. Bunu beş nokta bire revize ettiler. Şimdi bu ne demek oluyor? Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde ne demişti? Bölgemizde, Euro bölgesinde, Avrupa'da enflasyon Amerika kadar yüksek değil. Biz de bu sebeple Amerikan Merkez Bankası Fed gibi hızlı hamle yapmak zorunda değiliz. Biraz daha iz, izlemek istiyoruz söyleminde bulunmuştu, değil mi? Belli ki söylemlerinin karşılığı alınıyor. Veri revize edilmiş oldu. Şimdi bir diğer konu ne burada? Tabii ki e, DAX ile alakalı olarak söylemimizi e, çok daha e, netleştirebiliriz Almanya verisinden dolayı ama diğer konumuz şu. Morgan Stanley diyor ki hisse senetleri yükseliş gösterebilir, borsalar toparlanma gösterebilir. Ancak mevcut görüntü içerisinde bu bir satış fırsatı da yaratabilir. Şimdi teknik olarak on beş bin yedi yüzü aşamıyorsak DAX tarafında geri çekilme yaşanabilir mi? Evet, yaşanabilir. Gördüğünüz gibi şurada kesişme yaşandı. on üç ve seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamaların kesişmesi orta vadeli düşüş beklentisini arttırır. Bakın Nasdaq tarafında bu daha önce yaşanmıştı ve Nasdaq toparlanma gösteriyor.
S and P tarafına baktığımızda yine e, benzer bir durumla karşılaşacaksınız. Bakın kesişme yaşandı, düşüş devam etti. Şimdi bu toparlanma gerçekleşiyor. Morgan Stanley diyor ki bu yükseliş beklenilen seviyeleri aşmaz ise, ki S and P için e, adil fiyat dört bin puan civarında diyor. Yani daha fazla düşüşten kastı aslında beş yüz puan civarında bir düşüş. E, bu sebeple bir kez daha düşüş görebilir miyiz? Evet, bir kez daha düşüş görebiliriz. Dikkatli bir yaklaşım sergilemeniz gerekiyor ve buna yönelik de e, hamlemizi yapmamız gerekiyor. Bakın, toparlanma evresinde borsalara Morgan Stanley'nin bir müdahalesi olacak belli ki. Diğer bankalar müdahale edebilir mi? Tabii ki edebilir. Morgan Stanley'nin belki de bizim için, yani traderlar, işlem yapanlar için en önemli özelliği nedir? Fed'e, Amerikan Merkez Bankası'na yakınlığıdır. Ne zaman hangi hamleyi yapacaklarını çok iyi bilirler. İçeriden o bilgiler sızdırılır Morgan Stanley'e. Şimdi hisse senedi piyasası ile alakalı olarak da böyle bir görüşü varsa onların dikkate almak gerekir. Onlar şu anda masada yükselişin sınırlı kalacağını, bir kez daha düşüş gözlemlenebileceğini tutuyorlar. Bunu değerlendirmek istiyorlar. Siz de buna yönelik hamlelerinizi yapabilirsiniz. Toparlanma az önce e, nasıl ki e, on beş bin yedi yüzleri aşamıyorsak eğer bir kez daha geri çekilme gösteririz dediysek, dört bin altı yüzleri haftalık kapanış açısından aşamıyorsak, günlük kapanış açısından aşamıyorsak S and P tarafında bir kez daha geri çekilme gösterebiliriz. Şimdi yükseliş gösteren varlıklardan bir tanesi de Euro dolar paritesi. Burada da bir on iki kırkın hemen üzerindeyiz. bir on iki yetmiş beşe doğru yükseliş gösterebiliriz. Ee, Euro dolar için bu enflasyon fiyatlamasının, iyileşen görünüm fiyatlamasının e, çok kuvvetli olmadığını hatırlatmak gerekir. Yükseliş evresinde tedbirli davranmak gerekir diyoruz ve bir on iki yetmiş beşi aştığımız takdirde satış fırsatlarına hazır olmamız e, lazım diye vurguluyoruz. Şimdi dolar T L tarafına da geldiğimizde daha önce söylediğimiz şey neydi? Dengeli bir görünüm var on üç elli civarlarında. E, kırılmanın yaşanabileceği iki tane seviye var demiştik. on üç elli sekiz yukarıda, on üç otuz altı aşağıda. Bu iki kademenin e, arasında seyretmeye devam ettiğimiz sürece bir problem yok. Enflasyon verisi açıklandıktan sonra kuvvetli bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Bu ana kadar eğer yükseliş gözlemlemiyorsak stabilizasyon açısından önemli bir ivme kat ediliyor demektir. Bu da bizi on üç elli civarında dolar T L tarafında tutmaya yeterli olacaktır. Piyasa katılımcısı ve tasarruf sahipleri açısından diyoruz. Dikkatli bir şekilde enflasyon verisinden sonra aslında görünümü izlemek lazım. Mevcut şartlar altında bankaların beklentisi biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında yüzde ellinin aşılacağı yönündeydi enflasyonda. Eğer bu durum gerçekleşir ise on üç doksan altıya doğru toparlanma gözlemleyebiliriz. Yükseliş gözlemleyebiliriz. Sanıyorum bütün konu başlıklarını anlattık. Herhangi bir detay kalmadı. Ee, bütün yatırımcılarımıza, takipçilerimize bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz ve yarın sabah tekrar görüşmek üzere diyoruz.